Kalem, silgi, defter, sen yoksan neye yarar? Küçücük parmaklarım harfleri nasıl da arar? Senden hiç ayrılamam, ailem gibisin benim. Öğretmenler Günü'nde çokça öpülsün ellerin.
Büyükleri saymayı, küçükleri sevmeyi, yurda hizmet etmeyi sensin bana öğreten.
Okumayı, yazmayı, sayıları saymayı, güzel resim yapmayı sensin bana öğreten.
Kasabamı, köyümü, vatanımı, yurdumu, ırzımı, soyumu sensin bana öğreten.
Öğretmeye şefkat demektir.
Öğretmen bizi mutlu ederdi.
Öğretmen sevgi öğretendir.
Öğretmen yol gösterir. Tüm öğretmenlerin günü kutlu olsun.